Merhabalar. Bugün sizin için sağladığınız kaynaklara, özellikle de Aldatmanın Yıkıcı Etkileri başlıklı o önemli metne odaklanacağız. Konumuz aldatmanın psikoloji üzerindeki derin etkileri.
Evet, bugün bu konuyu biraz deşeceğiz. Amacımız da bu metnin işaret ettiği gibi aldatmanın sadece ilişkiyi değil, aslında her iki tarafı da, yani hem aldatılanı hem aldatanı nasıl derinden etkilediğini, sarstığını anlamanıza yardımcı olmak.
Tam olarak. Özellikle şuna odaklanacağız. Aldatılmak neden bu kadar hani travmatik bir deneyim olarak görülüyor? Bu sadece bir güven meselesi mi? Yoksa çok daha fazlası mı var?
İşte tam da o noktadayız. Kaynak da bunu vurguluyor zaten. Bu basit bir güven kaybının çok ötesinde. Kişinin öz saygısını, hatta kim olduğunu sorgulamasına yol açabiliyor. Şöyle düşünün, kaynak güven kaybını e, temelinden çatlayan bir binaya benzetiyor.
Vay, bu güçlü bir benzetme. Yani sadece partnerine karşı değil.
Aynen öyle. Sadece ona değil, kişinin kendi yargılarına, insanlara genel olarak bakışına, hatta dünyanın adil bir yer olup olmadığına dair inancına kadar her şey sarsılıyor.
Bu sarsıntı geleceğe de taşınıyor o zaman, kaynakta belirtildiği gibi. Hani gelecekteki ilişkilerde sürekli bir şüphecilik, bir korku.
Kesinlikle bir tür e, güvensizlik mirası kalıyor diyebiliriz. Hatta bazen kişiyi sosyal olarak içine kapanmaya itebiliyor.
Anlıyorum. Peki bu güven çatlağının hemen ardından ne geliyor? Kaynak duygusal etkilerden nasıl bahsediyor?
İşte orası tam bir fırtına. Kaynak bunu duygusal tsunami olarak tanımlıyor. İç içe geçmiş bir sürü duygu, hayal kırıklığı, öfke, utanç, kıskançlık, intikam isteği, şey var bir de, çok önemli bir nokta.
Nedir o?
Travma sonrası stres bozukluğu, yani T S S B.
T S S B mi? Aldatılma sonrası. Bu çok ciddi.
Evet, evet. Kaynak bunun altını özellikle çiziyor, o şok hali, inkar, olayı sürekli zihinde yaşama, kabuslar, aşırı tetikte olma, kaçınma davranışları, bunlar hep T S S B belirtileri.
İnanılmaz. Peki oranlar var mı? Ne sıklıkta görülüyor bu?
Var var, özellikle kadınlarda bu oranın yüzde otuz beşe kadar çıkabildiği belirtiliyor kaynakta. Bu doğrusu durumun ne kadar ciddi olabileceğini gösteren çarpıcı bir veri.
Gerçekten öyle. Yüzde otuz beş çok yüksek. Peki bu travmanın yanında başka neler oluyor? Özsaygı dediniz mesela.
Aynen, o da çok önemli. Kişi kendini suçlamaya başlıyor. Neden ben? Ben nerede hata yaptım? Bende ne eksikti? Gibi sorular dönüp duruyor zihninde.
Yani kendini değersiz, yetersiz hissetmeye başlıyor.
Tam olarak.
Kendi çekiciliğini, sevilebilirliğini sorguluyor. Bu da e, bazen ciddi bir kimlik krizine kadar gidebiliyor. Çünkü aldatılma kişinin hani o biricik, seçilmiş olma hissini temelden yıkıyor.
Anladım. Sadece romantik bir reddedilme değil, kişinin benliğine yönelik bir saldırı gibi algılanıyor yani.
Kesinlikle. Ve tabii bunun üzerine anksiyete, depresyon, yeme bozuklukları, uyku sorunları gibi başka ruhsal sıkıntılar da eklenebiliyor maalesef.
Peki, biraz da madalyonun diğer yüzüne bakalım mı? Aldatan kişi ne yaşıyor bu süreçte? Kaynaklar bu konuda ne diyor? Genelde bu kısım pek konuşulmaz ya.
Evet, ilginç bir nokta o. Kaynak, aldatan kişinin de aslında oldukça karmaşık ve sancılı bir süreçten geçebileceğini belirtiyor. Yoğun bir suçluluk ve pişmanlık duygusu.
Neden kaynaklanıyor bu suçluluk? Sadece yakalanma korkusu mu?
O da var tabii ama sadece o değil. Partnerine yaşattığı acı, kendi değerlerine ihanet etmiş olma hissi, ilişkinin geleceğinin belirsizliği, bunlar ağır yükler. Metin, erkeklerin yakalanınca önce bir inkar eğilimi gösterse de sonrasında bu suçlulukla yüzleşebildiğini söylüyor.
Yani bir iç çatışma da var. Ben nasıl böyle bir şey yaptım sorusu.
Tam olarak. Kendi değerleriyle yaptığı eylem arasındaki o büyük çelişki. Ve işte burada çok çarpıcı bir nokta var kaynağın belirttiği. Aldatan kişi de davranışının sonuçlarıyla yüzleştiğinde tıpkı aldatılan gibi bir öz saygı krizi yaşayabiliyor.
Bu ilginçmiş, paradoksal bir durum yani.
Aynen öyle. Eylemin aslında her iki taraf için de ne kadar kişisel ve yıkıcı olabildiğini gösteriyor. Bir de tabii o sürekli diken üstünde olma hali var. Ortaya çıkma korkusu, partnerini kaybetme endişesi, çevreden gelecek tepkiler, sosyal damgalanma, bunlar da ciddi bir kaygı ve gerginlik yaratıyor.
Anlıyorum. Bütün bu bireysel fırtınalar kaçınılmaz olarak ilişkinin kendisine de yansıyordur herhalde. İletişim nasıl etkileniyor mesela?
İlişkinin temeli yani güven dinamitlenince iletişim de zehirleniyor tabii. Kaynak ortamı genellikle suçlamaların, savunmaların, öfke nöbetlerinin ya da tam tersi böyle buz gibi bir sessizliğin kapladığını söylüyor. Sağlıklı bir diyalog kurmak neredeyse imkansız hale geliyor.
Duygusal bağ da zayıflıyordur o zaman.
Elbette o sıcaklık, o yakınlık kayboluyor. Yerini güvensizlik ve giderek artan bir uzaklaşma alıyor.
Ve bu durum maalesef çoğu zaman sona hazırlıyor galiba. Kaynak boşanmalarla ilgili bir şey söylüyor mu?
Evet, maalesef söylüyor. Aldatmanın evliliklerin bitmesindeki en yaygın sebeplerden biri olduğunun altını çiziyor. O güven bir kez o kadar derinden sarsıldı mı, yaralar kapanmadı mı, iletişim kurulamadı mı, ilişkinin ayakta kalması çok zorlaşıyor.
O zaman şöyle bir özetleyebiliriz. İncelediğimiz bu kaynak bize gösteriyor ki, aldatma sadece ilişkiyi bitiren bir olay değil, çok daha fazlası, her iki tarafın da psikolojisini, kimliğini, dünyaya bakışını derinden sarsan, Ee, gerçekten travmatik bir deneyim. Özellikle o güvenin yeniden inşasının ne kadar zor olduğu ve T S B gibi ciddi sonuçlar çok dikkat çekici.
Kesinlikle. Bu karmaşık dinamikleri kaynağın sunduğu bu çerçeveden anlamak belki de hani kendi ilişkilerinize ya da çevrenizdeki insanların yaşadıklarına daha farklı, daha anlayışlı bir gözle bakmanıza yardımcı olabilir. İnsan psikolojisi ve ilişkiler ne kadar hassas dengeler üzerine kurulu, bunu bir kez daha görüyoruz.
Evet, kaynaklar aldatmanın bu yıkıcı etkilerini çok net ortaya koyuyor. Ama aklıma şu soru takılıyor. Bu kadar derin bir güven sarsıntısı, bu kadar ciddi psikolojik yaralar gerçekten tamamen iyileşebilir mi? Yoksa hem bireylerde hem de ilişkilerde belki şekli değişse bile kalıcı bir iz mi bırakır hep? İşte bu da üzerine düşünmeye değer bir soru sanırım.